Evet. Biye çalışmamız bu şekilde.
Biraz eğri gittim ama hızlı makinede.
Olsun. Olsun. Daha makinayı siz yeni öğreniyorsunuz. Önemli olan tekniği öğrenmeniz.
Evet.
Düzüne çeviriyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir şey öğrendim.
Evet. Şöyle. Aha. Bakın. Biye ile yaka temizleme, kol temizleme. Şuraya da şöyle pirit yaptık. Bu daha ince de olabilir. Kolda da yine aynı işlemi yaptık. Çalışmamız bu şekilde.
Overlock gibiymiş.
Evet. Şimdi arkadaşlar, yaka temizleme tekniklerinden olan biye ile yaka temizleme tekniğini göstereceğim.
Yaka.
Şimdi arka ortayı diktik. Bunun bir bluz olduğunu varsayıyoruz. Tamam mı? Şimdi önce şöyle arka ortasında şöyle yedi santim kadar bir açıklık bıraktık. Burayı bir makine ayağı genişliğinde şöyle dikiyoruz, dönüyoruz. Bu şekilde temizliyoruz önce.
Evet.
Ya da bir teknik daha var. Şu dikişin bittiği yerden kesiyoruz, şöyle çıtlatıyoruz. Burayı içeriye alıyoruz. Bak şöyle içeriye alıyoruz.
Emine şuradan çek. Fermuar takmak için
Tam da dikiş iğnesi almışım elime. Bunu da buraya kıvırıyoruz.
Biraz daha yaklaştırıp
Bu şekilde de arka ortayı dikip temizleyebiliyoruz.
yapabiliyoruz.
Bundan sonra ki aşamayı göstereceğim size, tamam mı? Şimdi biyemizi hazırlamıştık. Nasıl hazırladığımızı da anlatmıştık. Şimdi biyenin düzü bedenin düzüne gelecek şekilde. Burası bu şekilde temizlenmiş halde. Bakın düzü düze gelecek şekilde. Şuradan da şöyle bir miktar açıklık bırakıyorum. Fazlalık bırakıyorum. Ve iğnelemeye başlıyorum. Tam bir makine ayağı genişliğinde dikişimi yapacağım burada. Yani sıfır virgül altı milim, yarım santim kadar falan bir şey. Bir makine ayağı genişliği diyoruz biz ona. Şöyle nasıl tam açık gösterebilirim? Şöyle mi yapayım? Hı, şu şekilde. Bak düzüm kumaşımın, biyemin düzü yüz yüze gelecek şekilde. Tersinden değil. Bu şekilde iğneliyorum ve çepeçevre bunu dikiyorum. Dikerken omuz dikişiyle karşılaşacaksınız. Omuz dikişini arka bedene yatırıyoruz ya da kalın kumaşsa eğer ikiye açıyoruz ve devam ediyoruz.
Şöyle yapayım gözüksün. Heh, bunu bu şekilde çepeçevre çepeçevre dolandırarak, evet, böyle dikiyorsunuz, getiriyorsunuz.
Dolandırıyoruz. Kaçma kaçma.
İkinci aşamayı gösteriyorum.
Terleyeceğiz.
Makinesi teğelip makinesini çekiyorsunuz, tamam mı?
Terleyeceğiz.
Bir makine ayağı genişliğinde dikişini yapıyoruz.
Terleyeceğiz.
Şöyle. Biz yaptık. Bakın bu dikişimizi yaptık şu şekilde. Bakın.
Nereye düştü?
Burası açık. Tam şuradan bir milimden makinasını çektik. Sonra burada fazlalığını kesiyoruz. Bir santim kala, bir santim pay bırakıyoruz.
Yok, benimki beyazdı düşürdü.
Bu dikişe iki milim kala, yaklaşık iki milim kala payını kesiyorum. Fazla payını kesiyorum iki milimden.
Sen öyle yapıyorsun. Şimdi ipi böyle içine mi alacağım?
Hı. Bunu böyle komple kestikten sonra geliyorum. Bakın. Tekrar şöyle göstereyim. Üst yüzünden göstereyim, daha kolay olur.
Büyük bir iğne bulursanız verin arkadaşlar. Benim de iplikli olarak.
Burayı içeriye katlıyorum payını. Tekrar
Hmm.
şu şekilde yatırıyorum. Bakın böyle.
Evet.
Toplu iğneyle tutturuyorum burayı.
Tekrar orayı bir gösterir misiniz hocam payını? İçine katladım.
Şurayı mı?
Hı, tamam orayı.
Ya da şöyle yapalım bir dakika.
Tamam.
Böyle ya.
Hı.
Şu dikiş payını içeriye alıyorum.
Orayı görmemiştim. Tamam.
Tekrar katlıyorum.
Hı hı.
Şurası içeriye alınacak şekilde. Tamam mı? Bu şekilde. Bu kırmızı dışarıda gözükmeyecek. Az önceki çektiğimiz şu dikişin aslında amacı da bunu otomatik olarak döndürmemiz.
Hı.
Bak bu şekilde.
Çok güzel oldu.
Değil mi?
Kırmızı gözükmeyecek öyle mi?
Gözükmez zaten.
Ha, dışarıya.
Şu dikişi çektik ya. Bu zaten gözükmez.
Üstünüzden aldım bunu. Teşekkür ediyorum. Tarzını şey yapar.
Bu şekilde. Bak görüyor musunuz?
Tamam.
Arkadaşa verdim, evde yapıp getirecek.
Heh. Böyle başlıyorum buradan makinasını bir milimden makinasını çekiyorum.
Evet.
Çepeçevre.
Anladım.
Ve yakamız bitiyor. Bu şekilde.
Anladım. Çok güzel oldu.
Tamam. Evet. Biye çalışmamız bu şekilde.
Biraz eğri gittim ama hızlı makinede.
Olsun. Olsun. Daha makinayı siz yeni öğreniyorsunuz. Önemli olan tekniği öğrenmeniz.
Evet.
Düzüne çeviriyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir şey öğrendim.
Evet. Şöyle. Aha. Bakın. Biye ile yaka temizleme, kol temizleme. Şuraya da şöyle pirit yaptık. Bu daha ince de olabilir. Kolda da yine aynı işlemi yaptık. Çalışmamız bu şekilde.
Overlock gibiymiş.
Evet.